Şu an bir dokunabilirsin. Bir ohohoho! Yani hemen hissettiriyor abi 500. Boynumu kıracaksın ya, o kadar da değil. Evet, bugün iX50 xDrive ile birlikteyiz. İstanbul Park'tayız. İstanbul Park'ta denemeye geldik ama maalesef olmadı. Dışarıda deneyimleyeceğiz. İlk sürüş hissiyatımızı sizinle paylaşacağız. Araç içine sürüşe geçelim. Hep birlikte deneyelim. Evet, iX50 xDrive sürüşümüz başlasın. Bakalım i5 xDrive'dan ne farkı var? Tabii ki çok farkı var. Bu 5'ten çok farkı var. 523 beygir, 140 beygir gibi bir farkı var yani arabanın.
Oo, silecekteki su nasıl akıyor bak.
Evet.
Sileceğin içinden püskürtmeyle.
S Class.
Yani nokta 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 veriyor.
S Class. S Class bir silecek sistemi var. Şimdiden bizi şaşırtmaya başladı. Bunun şimdi yenisi geldi. Araç içi kamera var i5'teki gibi. Bunda yok.
Hı.
Bak böyle. Böyle açıyorsun.
Hı.
Böyle kapatıyorsun.
Evet.
Oo, masaj. Koltuk masajımız var. Ama sürücü tarafında olmadı. BYD tanktan sonra bu olmadı yani.
Hı.
Neyse, sıra bize de gelir. Koltuk soğutma var mı? Benim hassas olduğum noktalara hemen bak.
Hı.
Sende var. Bende var var. Kol şey çalışıyor. Duymuyor musun?
Yok yok. Bende var, sende yok.
Ha.
Ha, aralık şu buraları da genişletme şeyini yapıyor. Şu. Bak.
Abi toku direkt bastık, kullandık.
Konforlu iniş ayarı.
Açık. O normal.
Otomatik kalkış.
Tamam, o da açık.
Üşüdük.
Şu an bu ses havalandırma sesi.
Koltuk soğutmasının sesi değil mi?
Nasıl?
Bir soğukluk gelmedi bana.
O kadar ses geliyor ya. Tesla'daki gibi sesli çalışıyor. Tesla'daki de bu kadar ses çalışıyor ama karşılığını veriyor. Evet, buralar filan kristal. Burada bir kristal, vites topusu hepsi kristal. Burada derin bir alanımız var.
Sürüşe geçelim o zaman.
Evet, sürüşe geçebiliriz.
Aa, arka tekerleri dönmüyor mu?
Dönüş çapı sanki biraz az mı?
Az.
Aa, bir dakika, bunda da var mı? 360. Ha, yok. 6 gösteriyor mu diye merak ettim de. 6 göstermiyor.
Şu anda spor modundayız bu arada.
Tamam, sporda kullan abi. Bakalım.
Bu araba bayağı büyük yani. <laughs>
%74 şarjla 369 kilometre şeyi var.
Kilometre.
Bunun pil kapasitesi 102 yanılmıyorsam.
Tabii bu büyük segment araçlardan bir tanesi olduğu için bu EQS muadili falan yani.
Evet.
O şey pil batarya kapasitesi olarak falan.
Tabii.
EV9, EQS, Tank falan o seviyeler yani.
BYD tank. Evet.
Bu yapay sesler tabii. Oo.
Deri kalitesi ya zaten bunları bence hiç konuşmayalım. Oo, çok hassas joystick'i var.
Hı. BMW iX'in en üst paketi değil mi bu?
Yok, M60'ı da var bunun.
Ha, onun bir altı. xDrive 50'deyiz biz şu anda.
Şimdi yeni gelenlerde iX70 var.
Evet. Head-up display'i açtım şimdi.
Navigasyonu nerede onun? Heh, navigasyon burada abi. Hem dokunmatik hem joystick'ten.
Ha, bu arada benim head-up display'in önüne de geldi şey, navigasyon.
Vay.
Oradan da görüyorum.
Aracın ön görüşü çok geniş. Çok geniş bir araç. Torpido da çok geniş. İlk defa düzeneğimizi çok rahat kurduğumuz bir araçlardan bir tanesi. Bir tanesi değil, en iyisi. Geniş yani. Azamimiz 200 kilometre, 4.60 yüzü var. 523 beygir, 4 çeker. En son kullandığımız Tank'a göre beygirleri aynı, hızlanması da hemen hemen aynı.
Bunun ön kaputu daha böyle dik geliyordu. Bu daha aşağıya inik geliyor.
Evet. Bunun zaten daha ferah bir kokpiti var yani.
Evet.
Daha böyle geniş. Arkası da geniş.
Oo, joystick'le zoom in zoom out yapıyorsun böyle. Çok iyi.
Joystick'i çok iyi çalışıyor ya.
Evet.
Sesine bakalım mı? Zaten Harman Kardon ses sistemi var.
Yeni iX3'te işte şu siyah görülen yer head-up display ekranı oluyormuş. Yani benzer şekilde şöyle.
Komple ekran yani.
Bu kavisle head-up display gibi komple ekran.
Tam hızlanabileceğim bir nokta bence yani. Burada bir burası şey ya. Oo. Ne diyorsun? Veriyor mu? Arabanın genişliği hoşuma gitti ya. Aa, burada şey yok. Bak burada bir bende bu ihtiyaç oluyor. Sende hemen ben böyle tutma ihtiyacı duyuyorum ya. Şu kapı kenarlarında şurada LED aydınlatma var. Arkaya doğru gidiyor. Rejenere yaptık.
Durdu.
Birden durdu. Şey güzel. Yani tam kıvamda. Buraya böyle telefon koyuyorsun. Kablosuz şarjı bu altta. Bunda da TOGG'daki gibi alanı yapmışlar. Şöyle düz geçiş.
Ha evet.
Rahat yani. Yani bu arabada Aa abi, koltuk soğutma var ya. Niye yok dedik? Ya beni niye kandırıyorsun? Koltuk tam diyecektim ya, bu arabada koltuk soğutmayı koymamış. Olmadı diyecekken önlerde koltuk soğutma var. Arkalarda sadece koltuk ısıtma. Ses arabanın moduyla alakalı.
Evet. Spor modda olduğu için şu anda. Ben i5 X-Drive'dan daha sessiz buldum bu arabayı.
Öyle mi?
Bana öyle geldi.
Ama biraz sert süspansiyonu var bence.
Ha, evet.
Süspansiyonlar sert.
Yani yalıtım biraz daha iyi geldi bana bu arabada. Ki benzer yorumları da başka yerlerde duymuştum. iX'in i5'e göre yalıtımının, malzeme kalitesinin falan daha iyi olduğunu duymuştum.
Daha yalıtımlı olduğunu mu?
Onlar söylediği için değil, ben gerçekten öyle düşündüğüm için söylüyorum şu anda. Yani öyle bir şey var. Dediğim gibi şu anda çok fazla ara hızlanma yapamıyorum. EDS var burada çünkü.
Ama şu an bir dokunabilirsin. Bir ohohoho! Yani hemen hissettiriyor abi 500. Boynumu kıracaksın ya, o kadar da değil.
Trafik düzenlemeleri çerçevesinde deneyelim. Sadece şu kadar oynatıyorum gazda. O etki bu oluyor yani, dibine kadar basmıyorum yani. Ani bir şekilde.
Evet.
Evet, bunda 110'a çıktığın zaman falan rüzgar sesi geldi. Ondan önce çok öyle rahatsız edici bir şey ben duymuyorum. Ama 110'a falan çıktığı zaman şey oluyor. Ya o da normal yani.
Demek ki bu işte ben Mini'de okuyorum yorumları, işte rüzgar sesine çıkıyor. Ses geliyor.
Evet.
Demek ki bu yüzün üzerine çıkınca bu rüzgar sesi geliyor.
Evet, geliyor.
Kimisinde biraz daha fazla, kimisinde daha az ama TOGG'da 70'ten sonra ben duymaya başladım yani.
Hı hı.
Bir 200'e çıksın da öyle gelsin diyorsun. Ha, onda biz müzik açsan onu da duymazsın belki ya bu arabada. Değil mi?
O tabii.
Yani biz çok şu an araba zaten sessiz.
Zaten biz özellikle dinliyoruz yani.
Evet.
Acaba bir ses gelir mi <laughs> falan diye yani hani o hassasiyetin yoksa zaten şey değil.
<laughs> Evet. Aynen. Oo. Ya bu gücü veriyor yani.
Ama şey yani insanı gazlamak için tahrik eden bir araba. Fazla gaza gelmemek lazım. Tehlikeli yani gerçekten. Ayağının altındaki gücü bilmek gerekiyor.
Sıra bizde ve biz geçelim. Evet. Oo, adamın nefsini tutuyor. Oh.
130.
Yani tam 0-100 yapmalık bir yermiş burası.
0-130 oldu.
Bayağı iyi. Arabanın dışı güzel. Dış tasarım hoşuma gidiyor bu arabanın. Arka bagajı açtığında o farlar kalkıyor ya. Ben o tip tasarımları bilmiyorum, sevmiyorum ya. Q7'de de öyle. Bunda da öyle yapmışlar. Bagajı kapağını kaldırınca stoplar kalkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet, o tip şeyleri sevmiyorum sadece. Bunu da öyle yapmışlar ama dış tasarımı hoşuma gidiyor. Buralar falan kristal, ayrı bir hava katmış tabii ki. İlk bindiğimde kapı açma kolunu bulamadım. Bu altta emniyet yeri var. İkinci kol. Ama burada pratik kapı açma kolu var. Şey güzel, şu kısım rahat yani. Yani araba kesinlikle gücünü hissettiriyor.
Tabii canım.
Evet.
Arka kamera uçmasın da. <laughs> Arka kameraya bakıyorum.
Ne? Evet. Yani rejenereyi yaptık. Bak şey güzel. Bak ben bunu seviyorum işte ya.
Evet.
Şu rejenere olayını elinin altında olması güzel. Ama şöyle
Evet.
hemen şöyle motor frenimizi yapıyoruz. Adaptif rejenere var. Tabii ki olmazsa olmaz. i5 X-Drive'daki o kanatlanma yansımıyor bu head-up display'de.
Hı.
Hani gaz hareketleri yok. Belki yeni gelen M60'larda falan muhtemelen vardır. Abi benim masajım çalışmıyor. Benim masajımı niye çalıştırmıyorsun?
O açık.
Koltuk soğutmam çalışıyor.
Bakalım hemen.
Evet, koltuk masajımızı açtık.
Kapatıyor. Aktive etme şeklinde.
Abi sıfır yüzü çok kuvvetli ya.
Kuvvetli. Ben de masaj açayım o zaman. Sizin
Nasıl yani? Sende de mi varmış?
bende de var lütfen.
Hadi ya.
Tabii ki.
Aa, o zaman her iki tarafta da koltuk soğutma, koltuk masaj var.
Isıtma, soğutma.
Isıtma zaten olmazsa olmaz. Arkada koltuk ısıtma var.
Hı hı.
En çok hoşuma giden hakikaten şu ön şey çok panoramik geldi bana. Çok rahat bir araba. Ferah bir araba yani. Geniş.
Bu alt kısımlar, ortada şaft olmaması, arkada şaft olmaması bayağı geniş geldi.
Arka tarafta da dijital kontrollü klima var. Arka koltuktaki yolcular için.
Evet. Evet.
Arka taraf geniş bayağı. İşte koltuk kalitesi zaten iyi. Bu suni deri oluyor herhalde, değil mi? Sağdan devam ediyoruz.
Yok, bu şey nappa deridir ya.
Nappa deri.
Bir tek şu benim şöyle düz direksiyonlar hoşuma gitmiyor.
Hmm.
Yani evet, benim hoşuma gitmiyor yani.
Yuvarlak istiyorsun.
Gördüğünüz gibi araba uçuyor yani. Ne demişler? Anlatılmaz yaşanır. Hakikaten
Normalde bu arabanın sıfırı ne kadar? 10 milyon mu?
bakmadım hiç. Ama muhtemelen 10 milyonu var. Araba uçuyor.
Tabii tabii.
Yani araba uçuyor. Böyle kendini dağıtmıyor da yani. Araba acayip güven veriyor ya.
Evet. Evet.
Yalpalamıyor yani durmaya kalktığında frenlemede araba yalpalamıyor. Yani özetle beklenileni veriyor yani araba.
Veriyor. Şimdi 55 bin kilometrede bir araba bu.
Evet,
Bir BMW olduğunu düşünürsek ben biraz şey buldum. Kapıları açarken hafif camı aşağıya indirip açılıyor kapı.
tamam, o normal çünkü şey yok.
Normal, evet, onda itirazım yok. Açma ve kapama esnasında, şimdi bunlar çerçevesiz camlar.
Evet.
Bir böyle zangırdama, kipare bir kapıyı açıyormuşsun gibi değil de böyle bir zangırdama var. O var. Onu gördüm. Benim tek şeyim o oldu gözüme çarptı.
Ama benim bildiğim bu tip çerçevesiz kapılarda o camın sallanması var yani.
Doğrudur. Yani var. Yani o oluyor.
Evet.
Onu söylüyorum. Yani çerçevesiz bir kapıya göre 55 bin kilometre BMW de olsa, 10 milyonluk bir araç da olsa kapı açtığın zaman böyle bir birazdan.
Evet. Evet. Tabii yapıyor yani. Evet. Zangırdaması var. Buralar deri, üst, şu ön taraf kumaş, ana gövdeden hariç cam dibi kumaş.
Evet evet.
Yani ön cama yetişemiyorsun yani, o kadar derinde yani.
Derinlik var. Aha.
O kadar geniş.
Evet.
Bunu bir tık öne taşıyıp yani bagajı rahatlatamıyorlar mı bu arabada? Motor da yok çünkü. Önden çarpışma, güvenlik, onları mı düşünüyorlar? Hani
Var. İşte denge var. Ağırlık dağılımını en optimum seviyede yapması gerekiyor. Yani sessizliği çok iyi.
evet, bak hemen öndeki araca uyarı ikazını verdi. iX50 ikinci el bir arabaya binilir yani, ben sana söyleyeyim.
Tabii tabii.
Onun kanısına vardım yani, ben sana söyleyeyim. Masajımız hala güzelce devam ediyor. Ben bir de bu deneyimleri yaparken aslında onu da deneyimliyorum. Yani bu arabaların ikinci eli nasıl? Pilli biraz uzak bakıyorlar ya bu olaya.
Evet, 55 bin kilometrede bir elektrikli araç nasıl yani?
55 bin kilometrede elektrikli araç nasıl diye. Bence gayet iyi. Yani 10 numara araba.
Gayet iyi.
Şu an %68, 340 kilometre. Sürüşümüzü tamamlamak üzereyiz. iX50 xDrive'la sürüşümüz bitti. Güzeldi, ben beğendim araba. İstenileni veriyor.
Tabii ki.
Dediğim gibi ikinci eline alınır, binilir yani bu arabanın.
Yani ondan dolayı radarıma girdi benim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Beğenmeyi,
Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi,
takip etmeyi ve
desteklemeyi unutmayın.
teşekkür ederiz.
Teşekkürler.